Evet arkadaşlar, C H kırk yedi ile ilk uçuş. Edit medit yok. Bindim, kaydı aldım. Öyle doğal olsun istedim. Keyifli seyirler, görüşürüz. Evet arkadaşlar, kokpite hoş geldiniz. Bugün C H kırk yedi Chinook ya da Chinook mu acaba bilmiyorum. Chinook herhalde. Onun içindeyiz. Normalde ben bu modülü almayacaktım. Niye aldığımı da bilmiyorum. Merak ettim. Ankara'da gökyüzünde sık sık gördüğümüz bir helikopter. Çok da beğendiğim, çok orijinal olduğunu düşündüğüm bir şey. Şu anda ilk kez kokpite oturdum. Bir deneyeceğim bakalım. Yani, e, tabii ki tuş atamaları yok. Onları bir hızlıca yapıyor olacağız. Bu arada bir donuyor. Ha, hadi bakalım. Bir şeyler karıştı. Muhtemelen bir dakika, bunu hemen kontrol altına almak lazım. E, genelde şuradan Axis Command'le yapıyoruz. Mesela evet bak, pedal basıyorum şu anda. Pedallar çeşitli eksenlere atanmış. Bunları kurtarmamız lazım buradan. Collective bizim stick'te olma, şey gaz kolunda olacak. Ee, cyclic pitch aşağı, yukarı, sola, sağ. Z'yi kaldırıyorum. Bunlara bir de şöyle bir miktar şey verelim. Curvature verelim ki tam merkez noktada biraz daha şey olsun. Hop, düşüyoruz. Bu arada pedalları da atayalım. Axis Commands, Rudder gibi bir şey var mı? Yok. Burayı Join Z olarak. Bu arada şu anda ilk uçuşum. Birazcık da bunu böyle spontan yapmak istedim. Yalan yok. Hani acaba uçuş modeli nasıl bilmiyorum.
Gaz kolu tepkileri ilginç. Yani ciddi bir inertiası, ataleti var gibi hissettiriyor. Apache'den çok daha farklı tabii. Normal. Çok daha ağır. Hop. Şöyle rudder'la bir dönüş yapıyoruz. Burun aşağı. Gaz açıp burunu çekiyorum tekrar. Bir de bir zoom ekseni ayarlayalım. Şurada vardır. Zoom view, evet. Bunu da ben genelde gaz kolundaki bir eksenimi ayarlıyorum. Ters olmuş. Olsun. Şimdi hadi bakalım inmeyi deneyelim. Gaz kapatıp burun çekiyoruz ki yavaşlayalım. Bu arada enstrümanlarda ne var hiçbir fikrim yok. Kokpit modeli güzel gözüküyor. Vay, arkada bayağı salon salamanje. Katıldığım bir fuarda bunun içine binme fırsatım olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir C H kırk yedi ile. Şu arka taraf gerçekten çok büyük. İnanamazsınız yani. Otobüs gibi. Ee, umarım düşmem. Hop. Oldukça kötü bir iniş oldu diye düşünüyorum. Şimdi biraz da dış modele bakalım. Evet, beklediğimiz gibi oldukça güzel, detaylı bir dış model hazırlanmış. Şaşırtmadı. Ama şunu da biliyoruz. Ha bak, gaz kolunu açtıkça paller açıları değişiyor. Sol rudder. Sağ ile tutuyorum. Ve ilerlemeye başlıyoruz. Tombul.
Evet, uçuş modeli çok farklı ya diğer helikopterlerden. Çok daha böyle ağır başlı diyeceğim. Muhtemelen böyle bir multiplayer server'a girdiğinizde helikopterleri hep garip garip yerlere inerken görürsünüz. Bu helikopterle bu daha rahat olabilir. Deneyelim bakalım. Büyük laf ettik. Şu binanın, mesela şu turuncunun tepesine inmeye çalışalım. Genelde helikopterlerde benim en, ya bir yere inmeye çalışırken en büyük derdim sanki görüşle alakalı oluyor. Hayda, gittik. Hop. Evet. Geçmiş olsun. İlk kazamızı yaptık. İtkiyi, kaldırma kuvvetini kaybettik. Böyle olunca da biraz çakıldık tabii. C H kırk yedi daha çok genç bir model. Bu Early Access denen ucubenin bir ürünü. Aslına bakarsanız ben de sırf o yüzden almamayı düşünüyordum. Ama platform çok ilgimi çeken bir şey. Yani D C S bu açılardan gerçekten artık biraz sıktı. Yani yarım yamalak şeyleri ürün olarak çıkartıyorlar. Oysa ki Early Access olmasına gerek yok. Yani çıkartın adam gibi modunuzu. Şöyle biraz gaz veriyorum. Hemen amortisörler boşalıyor. Aa, bir dakika. O adamın şöyle bir hareketi vardı ya. Bunu yaparken arka pali yere çarpmak çok korkunç olur. Hop. Evet, gazı açıyoruz. Ve havalanıyoruz.
Hoppa, sektik. Ağaçlara dikkat. <laughs> Neyse, bunu kurcalayacağız bakalım ilerleyen günlerde.